Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere denebunu nokta com e, kutularından bahsetmek istiyorum. E, bu Kasım ayı kutusuydu. E, diğeri de Aralık e, ayı kutusuydu. İkisini de şans eseri e, profilimi yüzde yüz yaparak tamamladım denebunu nokta com'da ve orada kazandım bunları. Ücretsiz olarak bize denememiz için yolluyorlar. Ee, orada e, dediğim gibi profilimi e, kişisel e, kullandığım şampuanlar olsun, cilt tipim olsun, saç rengim olsun, e, kullandığım deterjanlar, işte hani günlük hayatta kullanabileceğiniz e, size özel şeyleri e, bilgi halinde tamamlıyorsunuz profilinizde. Ve her e, denebunu nokta com sitesine girip bakıyorsunuz. Ve e, şansınızda size uygun e, kriter, kriterde e, ürün bulunduğu zaman size bu e, kutuları hediye ediyorlar. E, içinden çıkan ürünlerin de e, denediğin yorum yapmanızı istiyorlar sizlerden. E, ben şimdi sizlerle birlikte kutularımı açacağım ve içinde neler varmış e, bunları e, paylaşacağım. E, yorumlarımı da e, denebunu nokta com'da e, paylaşacağım ki oradaki e, arkadaşlarımız da görebilsinler. Evet, Kasım ayı kutumuzda neler varmış bir bakalım. Bizim mutfak, bakliyatlı çorbalar, maş çorbası karışımı, doğal bakliyatlar içerir, protein ve lif kaynağıdır. Ve içeriği de burada yazıyor. Bunu denemem için yollamışlar mesela. Bunu reklamlarda sıkça görmüşsünüzdür. Ee, Simple'ın e, yüz temizleme kremi olması lazım. Küçük böyle bir numune. Gördüğünüz gibi üç miligram yazıyor. Böyle bir şey. Sonra e, Duru'dan doğal granül matik sabun, e, bir yıkamalık bir şeymiş. Paraben yok, silek, silikon boya içermez diye. Çamaşır makinesine uygun diyor, yumuşatıcı etkili diyor. kırk gramlık bir ürün test etmem için yollamışlar. İçinde böyle küçük broşürler var. Her e, çıkan ürünün içeriği hakkında. Yine bu da Simple cilt bakım. Nasıl kullanılacağına dair de bilgiler var. Sonra yine küçük bir e, Dove'dan nemlendirici bakım sırları, şampuan, dökülmeye karşı bakım diyor. Bakın böyle, o da on miligram.
Böyle minnoş bir şey. Bir de son olarak da bizim mutfaktan Express Puding Milkshake çikolatalı on iki vitaminli. Bir dakikada hazırmış. Soğuk sütle pişirmeden yapılıyormuş. Bunları da yine e, deneyeceğim. Instagram hesabımda da yine paylaşacağım. Bakalım başka ne var. Bu da denebunu nokta com kutunun keyfini çıkarman dileğiyle diye böyle bir kart da içinden çıkıyor. E, Denebunun etiketini paylaşarak da Instagram'da e, yine e, başka bir kutu kazanma şansı da yakalayabiliyorsunuz. Böyle e, etiketlemelerle de şansınızı arttırabilirsiniz. Bu kutumuz böyleydi. Şimdi diğer kutumuza geçelim. Evet, diğer kutumuzdan da e, bu şekilde bir meyve suyu, e, karışık meyveli bir içecek çıktı. Tropicana'nın Günaydın serisi ceviz aromalı ve ballı karışık bir içecekmiş. Deneyeceğiz bakalım, umarım beğeniriz. Yine e, profilim aynı e, <laughs> içeriğe sahip olduğu için aynı şampuandan bir kez daha çıktı. E, ve yüz temizleme e, kreminden de çıktı böyle. Bunlardan ikişer tane oldu. Bakın. Diğer şeyde de kazanmıştım böyle. Bunları da yine çifter çifter kullanıp deneyip yorumlayacağız. Yine böyle denebunu nokta com e, kartı var. Yine Simple'ın nasıl kullanmamız gerektiğine dair broşürü çıkıyor. Bu şekilde sizlerle bir şekilde e, böyle e, etkinlikleri de paylaşmak istiyorum. Umarım e, bilmeyenlerinize fikir olmuştur. E, ben de yine e, bir arkadaşım vasıtasıyla e, bu kutulardan e, haberdar olabildim. Kendisi Çisel Cebbar. E, Instagram'dan onu da takip edebilirsiniz. Bu tarz şeyleri o da takip ediyor. Çok seviyorum onun böyle paylaşımlarını. Sağ olsun. Teşekkür ettim kendisine de. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.